Koronavirüsten korunmak için evde kalmak, sosyal mesafeyi korumak ve hijyen kadar bağışıklık sistemini korumak da önemli. Uzmanlara göre bunun yolu propolis, arı sütü gibi ürünleri tüketmekten geçiyor.
Bağışıklık sistemimizi biz güçlü tutmak istiyorsak yediğimiz besinlere çok dikkat etmemiz lazım.
Bunların başında da arı ürünleri geliyor. Propolis, arı sütü, ham bal, polen, arı ekmeği gibi.
Her birinin faydası ayrı ama düşmanları bir, hastalığa yol açan bakteriler ve virüsler.
Balı hele hele bugünlerde tam hayatımızın merkezine koyalım.
Şu günlerde koronavirüsten korunmanın tek çaresi evde kalmak, sosyal mesafeyi korumak ve hijyen. Bunun yanı sıra bir de güçlü bir bağışıklık sistemi gerekiyor. Güçlü bağışıklık sisteminin şifresi de sırrı da balda gizli.
Her sabah aç karnına, akşam yatıdan evvel birer tatlı kaşığı çocuklarımızda varsa onları da zorla da olsa yedirelim.
Sadece bal değil, diğer arı ürünleri de kelimenin tam anlamıyla koronavirüs savar.
Propolis, arı sütü, polen, arı ekmeği ve ham bal. İşte bağışıklık sistemini güçlü tutmanın yolu bu ürünlerden geçiyor. Faydalarını saymakla bitmiyor.
Ham propolis çok güçlü bir antiviral, antibakteriyel, antifungaldır aynı zamanda propolis. Polen de aslında arıların bitkilerden topladığı tomurcuklar. Proteinler, vitaminler, mineraller açısından çok zengindir. Günde birkaç tatlı kaşığı yoğurdumuza veya herhangi sevdiğimiz bir gıdaya veya doğrudan çiğneyerek tüketebiliriz. Arı sütü de yine bağışıklığı güçlendirdiği bilimsel yayınlarda ispatlanmış, ciltte kolajen sentezini arttırdığı, böylece genç ve zinde kalmayı kolaylaştırdığı gösterilmiş. Bu da arı ekmeği doğal bir probiyotiktir.
Ama arı ürünleri hileye açık olduğu için bal seçerken dikkat etmekte fayda var.
Çok ince filtrelerden geçmemiş, pastörize edilmemiş, ısıl işlemden geçmemiş ham bal tüketmek lazım.
Bu ürünleri ayrı ayrı tüketmekte mümkün, süper bir karışım haline getirmekte.
500 gram bal, 100 gram arı sütü, 100 gram polen ve 20 gram propolis kesinlikle bunun içerisinde olması gerekiyor. Bunlar benim ölçülerim ve ciddi anlamda da bundan fayda görebilirsiniz.